Peygamber Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki, Allah bakar ki bir kulu ibadet ederek, çalışarak cennetlerde yükselemeyecek. Bu sefer böyle görür kulunu, meleklerine emreder, bu kuluma hastalık verin der. Adam hastalanır, yatağa düşer. Adam kıvranıyor yataklarda, tedavisi yok hastalığının. Ağlıyor, sızlıyor, ağlıyor, Ya Rabbi beni affet diyor. Ağlıyor, beni Ya Rabbi affet diyor. Sonunda melekler derler ki, Ya Rabbi bu adam hep ağladıkça günahlarını sildik sildik, günahsız kaldı adam. Hastalığını artırın buyurur Allah Teala. Hastalığı artar. Hastalığı artar, günah olmayınca bu sefer yaptığı sabır sevaba dönüşmeye başlar. Dönüşür dönüşür, sonunda yürüyecek bir melek haline gelir. Canlı bir melek. Melekler derler ki, Ya Rabbi kulun artık uçuyor. O hale geldi. Alın ruhunu gelsin bana der. O zannetti ki, çocukları da zannediyor ki zavallı babam çok çekti kanserden. Hayır, babası yatırım yaptı, anlayamadılar onu. Allah dostunu dezenfekte edip alıyormuş. Günahlardan dezenfekte edip temizledi. Çünkü bakıyor ki Allah bu kıldığı namazlarla yükselemeyecek. Hayır dua da almış, yükselmesi lazım. Ayet değil, hadislik derecesi de zayıf olan bir haber bir gün rastlamıştım. Musa aleyhisselam bir gün yolda bir perişan zavallı birisini görmüş. Döndüğü zaman aynı yoldan gelirken bir kurdun adamı parça parça ettiğini görmüş. Ya Rabbi demiş, bu garibanı bu kurt niye parçaladı demiş. Allah Teala buyurmuyor ki, Musa çok iyi niyetli bir kulumdu o, becerip ibadet yapamıyordu. Onu huzuruma gelmeye müsait hale getirttim demiş. Bu kadar arkadaşlar. Yani dertleri biz kurt parçaladı zannediyoruz. Hastalıklar temizliyor. Dertler temizliyor. Ama bir şartla tabii. Dilin berrak olacak. Tamam ya Rabbi diyeceksin. Ya Rabbi diyeceksin. O ya Rabbi dedin mi bütün kirler temizlenecek. Tamam Rabbim sendendir. Tamam ya Rabbi. O tamam ya Rabbiler arkadaşlar hac gibi kıymetli şeyler. Hac gibi. Ha bir sayfa Kur'an okudun, ha da tamam ya Rabbi. Ya Rabbi sendendir elhamdülillah. Şöyle içinden gelerek elhamdülillah diyor musun? Kazanıyorsun. Sabır çok önemli bir silah arkadaşlar. Maalesef biz sabrı sadece felsefe olarak konuşuyoruz. Yani sabır, he sabır, sabır. Öyle değil. Sabır muazzam bir silah. Elinizdeki broşürde rahmetullahi aleyh Necip Fazıl'ın güzel sabırla ilgili bir şiirini bulacaksınız. Birkaç defa okumanızı tavsiye ederim. Yani rahmet okunmayı hak edecek güzel sözler söylüyor. Vaktimiz çok ilerledi. Okuyacaktım o şiiri ama okumuyorum. Her halükarda kardeşler, sabır, şükür, istiğfar sonu cennettir. Bu formülü kuranlar cennete girerler. Allah dert mi verdi? Sabret. Nimet mi verdi? Şükret.
Günah mı işledin? İstiğfar et. Cennet. Sabır artı şükür artı istiğfar eşittir cennettir. Bu formül budur arkadaşlar. Peygamberlerin formülü budur, bütün salihlerin formülü budur, şehitlerin formülü budur. Her şey bunda dayanıyor. Şüphesiz burada biz bir takım incelikleri konuşmamıza gerek yok. Mesela şükür, elhamdülillah demek değildir her zaman. Allah turp gibi sağlam bir beden verdiyse sana, o bedeni vakıfta, dernekte, camide, ibadette, sıla-i rahimde yıpratacaksın ki şükür olsun. Şükür ya Rabbi, pazularım yerinde demek şükür değil. Öyle şükür değil. Allah evlat mı verdi? Hazreti Meryem'in Allah'a adandığı gibi onu Allah'a adayacaksın. Daha hamile kalmadan hanımın sözleşeceksin. Bu doğan çocuğumuz nasıl İsrailoğullarının fesadına karşı Meryem'in annesi doğurduğumu sana adadım ya Rabbi dedi. Bu doğurduğumuzu Kur'an'a adıyoruz, tamam mı? Diyorsun. Şu evladın şükrü bu. 3 tane oğlun oluyor, birine muhakkak Muhammed ismini veriyorsun şükür olsun diye. Her şeyin şükrü kendinden. Hacca gittin, haccın şükrü nasıl? Şükür ya Rabbi, genç yaşta nasip ettin. Öyle değil. Zaten oraya gitmişsin. Madem ki Rabbim bana Kabe ile yüzleşmeyi nasip etti, Kabe varken çarşı pazarda dolaşmayacaksın. Cidde'ye gezmeye gitmeyeceksin. Eğer seni Resulullah'ın aleyhissalatü vesselam kabriyle buluşturduysa Allah, o kabrin önünden ayrılmayacaksın sen. Mescit kapanırken çıkacaksın oradan. Çarşı pazarda dolaş, selamun aleyküm geliriz gene der gibi çek git, köy kahvesine uğrar gibi. O haccın şükrü değil. Her şeyin şükrü kendi cinsinden. Hafız mı yaptı seni Allah? Kur'an okuyacaksın. Hayvanlara, canlılara, cinlere, insanlara, herkese Kur'an'ı dinleteceksin. Her şeyin şükrü kendi cinsinden. Ev mi verdi sana Allah? Genç yaşta ev sahibi mi oldun? Emekli paranla ev mi aldın? Haftada bir gün İslami hizmetlere ayıracaksın o evi. Etrafına diyeceksin ki arkadaşlar, mübarek perşembe akşamları benim evim cemaatimindir. Gelin Riyazu Salihin dersi yapalım. Gelin burada Kur'an okuyun arkadaşlar. Haftada bir gün evin sana Allah erzak, rızık mı nasip etti? Yeni bir buzdolabı mı aldın? 3 tane medrese talebesini, 2 tane yetimi çağırıp oradan rızkını yedireceksin. Şükür bu demek arkadaşlar. Öyle nasıl gidiyor işler? Şükür ya Rabbi. İyi gitmiyor ama şükür, şükür. Daha beteri var. Öyle bir şükür olmaz arkadaşlar. Hani eskilerden meşhur bir söz vardır. Eski zamanda sufi birisine birisi sormuş, nasılsınız, ne yapıyorsunuz? Cevap vermiş. O da demiş ki, ne edelim, bulursak şükrediyoruz, bulmazsak sabrediyoruz demiş. O da demiş ki, bizim Horasan'da köpekler de böyle yapıyor demiş. Kemik verirsen havlıyor, vermezsen yalanıyor demiş. Ne yapacaktım demiş. Verse de vermese de Allah'a şükredeceksin demiş. Verdi, verdiği için şükür. Vermedi, bir bildiği var, onun için vermedi. Gene sana şükür olsun ya Rabbi.